Herkese merhaba millet. Bir Yardım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çar çekilişi yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Facebook'ta, Facebook, Instagram, Twitter gibi hesaplarımda, hatta Periscope var, Periscope da var. Bu tür hesaplarımda bayağı bir çekiliş yapıyorum. Mesela en son çekilişim 40 milyonluktu sanırım. Onu da vermiştim. Bugün sizlerle birlikte bir iki günde kastığım bir çarı tanıtacağım size. Bu çarı çekilişimize vereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çara bakalım sizlerle birlikte. Robben var burada. Bir dakika. Robben miydi bunun adı? Kusura bakmayın yanlış söylediysem. 500 bin falan. 500 bin. 1 milyonun yarısı yani arkadaşlar. Böyle şeyler var. Ayakkabılara baktığımızda arkadaşlar, ayakkabılarda da bu tür şeyler. Şapkalar arkadaşlar, şapkalar. Şapkalarda böyle. Gözlüklere baktığımızda ise bu kadar. Kuyrukta da bu var arkadaşlar. Evet. Özel yeteneklere baktığımızda 38, 40, 31, 47, 37, 29, 28, 48, 66, 69. Dediğim gibi böyle bayağı bir var. Şimdi arkadaşlar herkese çıkabilir yani. Bir sesini kısayım ben bunun. Herkese çıkabilir arkadaşlar bu video. Yani video dedim pardon arkadaşlar. Bu çar içinde de 671 bin var. Yani bununla da istediğiniz kombini rahatça yapabilirsiniz diye düşündüm ben. Yani kullanırsanız da güzel olur zaten. Ben bunu kastım geçen hafta. Bu sefer de çekilişe yatırayım dedim bunu. Arkadaşlar çekilişe katılma maddelerini hemen ben size söyleyeyim. Sizi de şey yapmadan, sıkmadan, kusura bakmayın biraz sıkmış olabilirim. Çar çekiliş videoları böyle oluyor genellikle. Arkadaşlar çekilişe katılma maddeleri: 1. Kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. 2. Videoyu likeliyorsunuz. 3. Yoruma rez yazıyorsunuz. Sadece bunlar arkadaşlar. 1. Kanala abone oluyorsunuz. 2. Videoya like atıyorsunuz. 3. Yoruma rez yazıyorsunuz. SS falan atmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ben zaten YouTube kanalımda abonelikler bölümüm var arkadaşlar. Ben oradan kimin ne yaptığını görebiliyorum yani. Mesela Mustafa Sezen diye bir arkadaş diyelim, atıyorum. Abone oldu. Videoyu likeladı. Hani orada bildirim geliyor. Mustafa Sezen abone oldu. Sonra yanında videoyu likeladı. Videoyu beğendi. Yorumda da baktım rez almış. Bu çocuğun ismini ben yazacağım arkadaşlar. Sınırlı bir miktarda isim yazacağım. O yüzden acele olmanızı istiyorum. İyi günlerde kalın arkadaşlar. Allah hayır etsin bakalım. Kimin daha ihtiyacı varsa ona göre şey yapacağız artık. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Katılım maddelerini söyledim. Teşekkürler.